Merhaba arkadaşlar. Bugün Doberman eğitiminde lazer kullanarak eğitime sizinle paylaşacağız. Lazer kullanarak köpeğimizi eğitiyoruz arkadaşlar. Nova gel buraya. Gel buraya. Bekle. Köpek dibinizde. Lazeri koydunuz. Yanınıza geldi. Nova. Git. Bekle. Bekle. Nova gel. Lazeri yanınıza ışığı yaktınız. Tekrar yanınıza geldi. Geldiği noktada gel dediniz. Lazer ışığı tuttunuz. Köpeğiniz geldi. Aferin. Bu kadar basit. Git. Aferin. Bekle. Gel. Arkadaşlar lazeri kullanarak bu şekilde eğitebilirsiniz köpeğinizi. Edinmeniz gereken sadece bir tane lazer. Tik tak işte çat çut şeylerden değil. Sadece bir tane lazer edinebilirsiniz. Köpeğinizin gitmesi gereken noktaya köpeğinizin lazer ışığını takip ederek git komutunu verin. Köpeğiniz gitsin. Işığı söndürün, bekle deyin. Köpeğiniz orada beklesin. <clears throat> Daha sonra yanınıza gelmesini istediğiniz noktaya lazer tutup gel komutunu veriyorsunuz. Aynı şu şekilde köpek lazeri takip ederek geldi. Burada önemli olan köpeğe lazerle oyun oynatarak, kediyi oynatır gibi oyun oynatarak komutları beynine kazımak. Yani gel, git, bekle, işte dur, koş. Bu komutları lazerle köpeğinizin beynine kazıyoruz arkadaşlar. Aslında biz burada oyunu kullanıyoruz. Köpeğin aklıyla biraz dalga geçiyoruz. Aynı zamanda da bu şekilde komutları daha keskin bir hafızayla öğretiyoruz. Şimdi genelde nasıl yaparlar? Mama alırlar eline. Cebine koyar. Gel der. Nova buraya gel. Gel. Köpeği getirtirler yanına. Gel. Mama verir. Aferin der. Veya eline bir oyuncak alır. Top. Topu gösterir. Köpek gelir. Gel der. Topu gösterir. Bekle der. Topu atar. Koş der. Topu getirir. Aferin der. Bu şekilde eğitirsiniz. Biz de bunu ne yapıyoruz? Topla mopla değil, mamayla değil. Sadece bir lazer ışığıyla avlanma içgüdüsünü kullanarak bunu tekrarlıyoruz. Gel buraya. Şimdi mesela burada başlıyoruz. Nova koş. Koş dedi köpeğiniz. Bekle. Gel buraya gel. Yanınıza kadar geldi. Bekledi. İşte bu, bekliyor. Köpeğiniz yanınızda hazır oldu bekliyor arkadaşlar. Niye? Lazerin yanmasını bekliyor. Ama ben ona ne diyeceğim? Bekle. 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 Nova. Burada. Nova koş. Gel buraya. Gel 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 gel. Hop bekle yavaş. İşte bu arkadaşlar ve köpeğimizi tuttuk. Koşturuyoruz lazerle. Sonra lazeri kendimize çekiyoruz veya olduğumuz noktaya ışık veriyoruz. Şu şekilde. Köpeğiniz zaten ışığı görüp geldiğinde bekle. Daha sonra bekliyoruz. Köpeğinize ışık yakmıyorsunuz. Bekle diyoruz. Bekliyoruz. Ne zaman köpeğinize komut vereceksiniz? Koş diyeceksiniz. Nova koş.
Koş koş koş. Nova. Şşt, bekle. Nova gel. Ve köpeğiniz geldi. Komutlar bunlar arkadaşlar. Lazeri kullanıyorsunuz, köpeğinizi eğitiyorsunuz. Size böyle bir video hazırlamak istedik. Yani topla mı eğitelim, yemle mi eğitelim, clicker'la mı eğitelim veyahut da işte aç mı bırakalım köpeği. Kimisi var şiddet uygulayalım diyor. <clears throat> Arkadaşlar bir lazerle bile eğitebilirsiniz. Köpek eğitmek bu kadar basit ve kolay yöntemleri var. Sadece biraz kafanızı çalıştırın. Teknolojik bir şey ama çok önceden icat edildi bu lazer. Çok da teknolojik sayılmaz aslında ama en azından teknolojiye ayak uydurmaya çalışıyoruz. Gel diyoruz, köpeğimiz geliyor. Biz bunu daha önce teknolojiye ayak uydurmak konulu bir video çekmiştik arkadaşlar. Nasıl yaptık? Televizyondan köpek eğitim videoları açtık. Köpeğimize televizyon izletiyoruz. Köpekler televizyon izlemeyi severler. Köpekler orada koşturuyor, oynuyor. Bizim köpeğimiz havlamaya başlıyor. Hav hav hav. Köpekler havlıyor televizyonda. Bizimki de havlıyor. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Nova sus. Televizyonu durdurduk. Köpek havlaması yok. Sus dedim. Nova da sustu. Bekliyor. Çünkü niye havlama sesi de gelmiyor? Bir anda herkes durdu. Sonra televizyonu tekrar açtık. Köpekler havlamaya başlayınca Nova da havlamaya başlıyor. Doğal olarak. Nova sus. Nova bir anda susuyor. Ben de televizyonu durduruyorum. Havlama kesildi. Sus komutuyla köpeğinizi susmasını sağlayabilirsiniz. Köpeğiniz başladı havlayacak. Sus, sustu. Havlama kesildi. Bu şekilde televizyonu kullanarak bile eğitebiliriz arkadaşlar. Onun dışında lazeri size göstermiş olduk. Lazerle de güzelce köpeğinizi eğitip hem de oynatabilirsiniz. Aynı zamanda enerjisini de atmaya birebir. Mesela koşturalım. Koş kızım. Yani şu köpeğin enerjisini atma ihtimali sizce kaç? Yavaş. Gel buraya. Gel buraya. Aferin. Gel. Gel buraya. Aferin sana. Bravo. Nova. Buraya gel. Bekle. Nova. Şşt. Nova bekle. Gel buraya bekle. Bekle. Bekle kızım. Koş kızım. Nova. Gel. Koş koş koş. Buraya gel. Bekle. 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 Koş kızım. Gel buraya. Çabuk gel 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 gel. Gel bekle. Gördüğünüz taktikle çok güzel eğitebilirsiniz. Canlı olarak örneği gösteriyorum arkadaşlar. Çok eğitilmiş bir köpeğimiz değil henüz. Daha yeni yeni eğitiyoruz biz bu Doberman'ımızı. Komutları da yine lazerle eşliğinde deniyoruz. Test yapıyoruz. Size de ona göre videolar çekiyoruz. Kendi yapmadığımız şeyi size söylemiyoruz. Biz yaptık, onay verdik. Ona göre de size bir video çekelim dedik. Köpek de gördüğünüz gibi zaten Nova çok güzel eğitilmeye başladı lazer eşliğinde. Gel komutu, bekle komutu, işte koş komutu, git komutu. Mesela yanınızda geziyor köpeğiniz. Koşmasını istiyorsunuz aniden. Koş kızım dediğinde köpeğiniz ileriye doğru koşmaya başlayacak. Bunların hepsini lazer eşliğinde verdik. Bekle dedin, orada bekleyecek. Gel dedin, dönüp sana geri gelecek. Yani bunların eğitimini verdiğinizde kafasına kazırsınız arkadaşlar. Önemli olan lazer ışığı değil ama köpek için lazer ışığı. Ama ne yapıyor? Siz oynatırken köpeğiniz sizin komutunuzu dinleyecek. Gel buraya. Koş. Koş. Nova. Koş. Gel buraya. Koş. Koş. Gel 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 gel. Bekle. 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 Aferin. Aferin. Bekle. Koş. Gel buraya. Gel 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 gel. Buraya gel. Bekle. Şşş. Kımıldama. Kımıldama. Koş. Gel buraya. Bekle. Şşş, şşş, şşş. Kımıldama. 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 Hayır. Hayır. Bekle. Koş. Aferin sana. Gel. İyi akşamlar.
İyi akşamlar abi.
Çek ben. <laughs> Buradan çekiyoruz ama inşallah çıkar. <laughs>
Kulakları yine mi şey oldu?
Ya ben ara ara sarıyorum ya, bandajlıyorum. Tam dikelme olsun diye. Daha küçük ya.
Ha.
Daha 7-8 aylık. Daha 12 aylık olana kadar sarmaya devam akşamları.
Çaki yok mu Çaki?
Şimdi eğitime biraz başladık da yeni yeni.
Çeki yok mu şu an?
Ne efendim?
Çeki.
Hangisi?
Bu şey olan.
Ha şey diyorsunuz, tamam tamam, o arkadaşın köpeği yok, onlar yok burada. Gel buraya Nova. Biz öyle lazerle eğitim veriyoruz. Bekle, kımıldamadan bekle falan.
Ama anlıyor ya, ne güzel.
Koş, getir. Ama akşam izleyin bak, lazerle çok güzel bir eğitim. <laughs>
Valla bizimkisi hiç anlamıyor ya. Bizimkisi mamayla bile yapamıyor.
Abi.
Lili bak. Lili bak. Lili bak.
Abi.
Yakala. Yakala ışığı yakala. Lili bak yere bak yere. Lili yere bak.
Abi.
Problemi var. Yok bu yere bakmıyor.
Çok fazla. <laughs> Demek ki başka bir şeyden anlıyor. <laughs> Gel buraya Nova, bekle. Şşt, Nova.
Ha Nova Nova tamam Nova.
Koş.
Ay Nova çok tatlı.
Gel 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 gel. Buraya gel. Şşt, şşt. Burada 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 burada. Bekle bekle. Şşt, şşt.
Kolay gelsin, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, teşekkür ederiz. Efendim?
Videoyu beğensinler.
Tamam, teşekkür ederim. Sen de beğen akşam. <laughs> Şey, köpek. Bunlar da şey, abone bizim. Evet. Ya çekiyor musun hala? Şimdi çek o zaman. Şimdi bu yoldan geçen arkadaşlarımız da abone. Onlarla da karşılaştık abonelerimizle. Ya bu çok gurur verici bir şey aslında. Abonelerimiz bizi tanıyor, görüyor, yolda görüyor. Aa ne yapıyorsun diyorlar, iyi akşamlar falan. Bu çok güzel bir şey, gurur verici bir şey. Daha çok aboneye ulaşmamız için arkadaşlar sizin de abone olmanızı çok istiyorum. Abone olup bize destek verin arkadaşlar. Sizle beraber biz de büyüyeceğiz. Hepimiz büyüyeceğiz. Hepimiz karşılaşacağız. Her yerde birlikte karşılaşacağız. Ve daha sonra videolar sayesinde de birbirimizi eğiterek, köpeklerimizi aslında eğiterek çok daha güzel yerlere hep birlikte geleceğiz. O yüzden arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olun. Hadi Nova koş. Gel. Köpeğimizi eğitmeye devam ediyoruz. Şimdi az önce gördüm yeni bir arkadaş grubu geliyor. Onlar da bizim abonemiz. Köpük. Köpekleri. Çok güzel bir köpek. Beyaz bir köpekleri var. Onlar da bizim abonemiz. Bir de onlara selam verelim hep beraber. Gel buraya. Bekle. Bekle. Sen çok hareket etme, beklesin. Nova. Bekle. Bekle. Gel buraya. Bekle. Gel buraya. Bekle. Nova. Gel buraya. Bekle. Gel buraya. Bekle. <laughs> Merhabalar. Bugün biraz kuytu köşelerde eğitim yapıyoruz. <laughs>
İki artistik yapalım.
Yani şimdi hepsi başlar. <laughs> Nova. Bak neredeler Nova.
Allah!
<laughs>
Ay çok güzel bir
Koş kızım koş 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 koş. Gel buraya.
Kulaklarında ne var?
Bandaj ya abi, hala sarmaya devam ediyor. Ya düşmesin, tam dikelsin diye 12 ayına kadar öyle devam. Daha küçük ya. Kıkırdak yapısı tam oluşana kadar.
Ya.
Tabii kıkırdak şimdi yatınca mesela bükülüyor, böyle kalıyor. O yüzden hep bandajlı uyuyor akşamları.
Nova! Nova!
Nova?
Nova!
Kim onlar kızım? Kim onlar?
Merhaba.
Tanıdın mı? Kim onlar?
Merhaba.
Kim onlar kızım? Hadi gel gidelim biz de o tarafa gel. Hadi gel biz de o tarafa gidelim gel. Gel hadi gel. Gel biz de gelelim o tarafa. Hadi gel kızım gel.
Oynamaya çalıştım. Nasıl böyle havlıyor?
Ya. Aa,
Sonuna kadar çek. Bir şey demez onlar.
Gel. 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 Mama vereceğim gel. Köpek.
Oo, nereden çıkıyor baksana. Geliyoruz biz, geliyoruz, geç. Şerefsiz. Gel buraya Nova. Gel buraya. Biz ne olur ne olmaz tasmamızı takalım. Nova. Buraya gel. Bekle.
Gel buraya gel.
Hoppa taktık. Hadi. Gel gel gel. Gel götürelim bakalım gel. Koş bakalım koş. Koş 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 koş. Gel gidelim bakalım gel.
Vallahi çekmiyor ya.
Biz de oradan doğru eve doğru gideriz artık. <coughs> Gel bak geliyorlar, gel koş koş. Koş gel koş prensesler geliyor. Aa, ne geldiler.
Aa bak oğlum kim var?
Biz videoda çekiyorduk ama bir sıkıntı olmaz değil mi?
Yo, bizlik bir şey yok.
Teşekkür ederim. Oho, hangisi abi? Sizinkiydi değil mi?
Oy bizimki.
Sizinki mi avlıyordu?
Yok, bizimki avlıyor.
Bizimki.
<laughs> Yırttı kendini.
Hemen başladı ama.
He, ne yapıyor? Uuu, ısırıyor bir de.
Oğlum.
Parçalayacak şuna bak.
Korktu bak bak. Arkaya.
Roya.
Manyak.
Bak bak bak.
Çık şuradan.
Bak bizimki daha la.
Bizimkisi hiçbir şey yok.
Hiç korku yok ya.
Köpeğe bak köpeğe.
Hiç yok. Oo, dişlere bak.
Sen erkek. Oh.
Allah.
Çok güzel. Gel.
Dur ben tutayım. Sen bunu tut Murat.
Bana çarp.
Sen bunu tut Murat.
Senden dolayı bilgisi var ablalara.
Çocuk.
Gel dur dikkat et dikkat et.
Bak şöyle.
Gel gel sen gel.
Yok var yalan.
Yalan. Ha.
<laughs> Nasıl yapıyor?
Sen niye böyle?
Sakin sen.
Sen niye böyle?
Gel dur ben sana sarılayım gel.
Roy.
Al gel bir Gel bir sarılalım gel.
O ses senden mi çıkıyor be?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yani iyice niye böyle erkek?
İyi misin?
Ben bu zamana kadar da kimseye bu şekilde davrandığını görmedim.
Erkek mi dişi mi?
Erkek.
Erkek. Aferin sana.
Ama yapmazdı ya.
Dişi varsa içinde belki.
Aferin sana. Aferin sana.
Sizinki de erkek.
Dişi demin geçti.
Aferin. Aferin.
Kıskanma falan diyeceğim de değil mi?
Yok yok.
Roy sinsi.
Bana bak.
Baksana.
Biraz da küçük ya. 7-8 aylık falan şu an.
Gel bir bakalım gel. Gel bir sevelim gel.
Gel çocuğum gel.
Roy gel bir sevelim anne.
Abi elini almasın.
Ben de onlar.
<laughs> Heyecanlı ya.
Gel. Hiç görmedi bile.
Gel buraya.
Oğlum korkma.
Gel.
Aa, o tam oyun delisi.
Gel bakalım. Nova. Nova.
Oğlum. Ağzını çizdiğinde.
Köpük.
Ya sen niye böyle delirdin sen?
Sen niye arkadan Hayır, ne oldu?
Sen.
Gel oğlum gel. Gel.
Şuna baksana. Ayşegül.
Pitbull ya. Bunu beslemek yasak olmalı.
Ya vallahi şey böyle huyu yoktu ya. Yapmazdı yani.
Yok yok, saldırıyor. Şu saldırıyor.
Güzel. Çizik değil ama.
Bak Cookie'nin akıllıları.
Korkma sesini kendisi.
Roy sen yürü biraz git sev.
Cookie.
Roy şey temkinli.
Cookie.
Bizimkini avlaması bak.
Çok güzel köpek ya maşallah valla.
<laughs>
Oğlum çık şuradan ya. Bir dur adam akıllı otur şuraya, korkma.
Sen çok güzel olacaksın ya.
Bu kadar. <laughs>
Çok köpeğe bak köpeğe.
Çok güzel olacak. Patileri matileri çok güzel.
Köpeğe bak ya. Köpek.
Gel kız ya, korkma.
Kız mı erkek mi seninki?
Kız kız.
Oğlum oyun istiyor ya.
Kendi cüssesindekilerle anlaşamıyor, kavga ediyor. Ama bunlarla kavga edemiyor.
Köpek köpek durmuyor ki.
Bunlar daha çirkef diye mi acaba bilmiyorum ama.
Muhtemelen. Ya bir şey diyemeyeceğim.
Hiç bulaşmak istemiyor.
Bizimki hayır yapmazdı yani bizimki.
He. Çene gibi saldırıyorlar, şuna bak.
Bak benim canımı sıkma.
<laughs>
Çok güzelmiş sizinki ya. Kuyruğunu ne zaman kestiniz?
Baş başa yakalasak oynatır yani.
Daha ufak ya, biz alırken kesilmişti.
Baş
2 aylıktı.
kalabalık olunca korkuyorlar
Ama şart.
Ya öyleymiş.
yani. Yalnız
Şart.
Şimdi çok sert.
Diğer türlü şey hem sert.
Bunlar sizinki gibi değil mesela kuyrukları. Yumuşak değil böyle.
bak.
Ben de rotonda kestik de ikisini öyle.
Değil mi? İşte kopuyor. Böyle bir kötü bir şey olduğu için biraz mecbur.
Ya seni
İnsanlar normalde şunları çıkartıyorum. Milletin dikkatini çekiyor ya. Ay diyor köpeğe bak diyor, kulağını kesmişler ama anlatamazsın da.
ya boş ver milleti sen. Yok milleti hiç takılma.
Benim de çok hoşuma gitmiyor yani ama işte mecburen.
Çok güzel evet ya.
Yok ben biraz şey iş yeri sahibiyim. İşler biraz kötü gitti. Birazdan atölyeyi biraz renklendireyim, yine alacağım büyük bir tane. Ya ateşi alacağım, eski köpeğimi alacağım ya da bir tane yeni alacağım.
Bak Rottweiler ve Doberman üretiyoruz biz şimdi. Başladık. Ya bunun daha yavruları henüz gelmedi de Rottweiler'ımızın yavruları oldu.
Tamam ya. Tamam gelirim tamam. Tamam.
Şeyde Gebze'de.
Anne baba kaç yaşında?
Yani
Pardon kaç kilo?
kaç kilo?
Hı hı.
70 kilo.
70 kilo.
Of.
70 kilo.
Ne diyorsun ya?
Tabii. Rottweiler 70 kilo benim diğer köpeğim.
Of. Of.
Çok güzel bir köpek. Anneyi bilmiyorum ama o böyle.
Sen 70 kiloyu nasıl besliyorsun ya?
Evdeydi, bizimle beraberdi.
Sen ne iş yapıyorsun?
Oo.
<laughs> 70 kilo köpek nasıl
Çok zor. Abi siz beni takip etmiyorsunuz değil mi YouTube'dan?
Yo.
Takip etseniz de o zaman görseniz yani.
Hemen edelim.
Ne?
Evet, destek olun hem de.
Hemen olalım dur.
O da çekiyor zaten, akşam belki atar.
Tamam dur oğlum bekle. Takip edelim. Oy.
Ben size ediyorsunuz diye zannettim. Yok, diğer ablalar ediyordu.
Ha? Yok.
Aynen orada var bak, benim Rottweiler da var. Çok güzel o da. Yavru paylaşıyorum zaten.
Ay köpek köpek. Köpeğe bak küçücük ya.
Ne adı?
Çok
Doberman X-Large birleşik yazacaksın abi. Direkt Doberman X-Large.
Oğlum dur. Dur.
Ya X-Large olması bunlar da normalde normal Dobermanlar gibi değil. Daha büyüyor bunlar, cüsseli oluyor.
Şey güzel oldu abi.
Evet.
Şu değil mi?
Şey.
Aynen o kanal. Üstteki.
Ben de fark
Bak bulabilirsen orada Rottweiler'da görürsün. Çok güzel bir köpek.
Göreceğim abi.
Direkt birleşik Doberman X-Large.
Hangisi ya, ben nasıl böyle mi yazıyor?
Şeyde YouTube'da var abi.
Ben Instagram'ı
Yok.
Evet evet.
soruyordum.
YouTube'da, Instagram'da yok. Instagram'a daha geçemedim.
Çılgın oy.
İyi. Ya öyle bir tane videomuz vardı. 2 milyon kadar izlendi.
Oo çok güzel. Oo.
Aynen bu kadar.
Sen bir dur, sen bir dur.
Köpük niye böyle yapıyor ya? Köpük çıldırdı ya.
Onu bıraksak?
O baştan çok havladı.
Evet, köpek sahibini ısırır mı? Isırır. Bizi ısırıyor.
<laughs>
Isırıyor. Bizim Rottweiler de öyle ısırıyordu.
Daha 11 aylık ısırıyor. Ne yapacağız bilmiyoruz.
Ateş kaç defa şey, şuramı sıcak suyla ayırdık ha.
Rottweiler mı? Ne diyorsun ya? O derece ısırıyor.
Evet ya, vallahi bu video güzel bir videoymuş.
Ya şey, biz onu eğittik. Akşam 5'ten sonra atölyede kapatıyoruz ışıkları. Kırmızı yanıyor ya da 6'dan sonra bekçi köpeği moduna geçiyor.
Değil mi? Direkt koruma.
2-3 kere sarhoş kafada girdim atölyeyi, unuttum ben ama.
Sen kimsin dedi?
Ya algılayamadım. Yapıştı. Yapışınca o da şok geçirdi iki defa öyle. İki defa denk geldi. Ulan ışıkları açtım bir de sürükleye sürükleye gittim ışıkları açtım.
Anneciğim.
O bana bakıyor, ağlıyor buradan bir de gözyaşından.
Yine
Çeneyi de açmıyor, kilitlemiş.
Köpük.
o kadar.
Tabii şey sıcak su döktüm de öyle ayrıldı.
Köpük. Bir sakin ol. Bekle. Köpük.
Ama suçu yoktu hayvanın yani. Şey yok.
Oğlum sen de kucaktan iner inmez.
Onu görevini yapmış yani.
O görevini yapmış.
Ne seni seçemedim.
Açayım mı senin tas?
Abi şey
Köpük.
Benimki evde ısırdı beni öyle de.
dibine kadar alkol var. Hayvan koklayamıyor ki alkolden yani.
Bekle bir bekle.
Ne iş yapıyorsun abi?
Elektrik elektronik değil mi?
Aa, köpeğe
Öyle mi?
Hı.
bak ya.
Ha, ben de makine mühendisiyim.
Ne oldu yani sabah?
Kara tarafı mı deniz mi abi?
Yok kara kara biz makine açacağız ya. CNC torna.
Ha sen onu. Ben de İstim sanayideyim işte.
İstim'den. Ha.
Hı.
Oo, kıyamet misiniz lan?
Bir bak bak. Aa!
Gel buraya gel hadi.
Çete bunlar. Hadi in aşağı.
Çete gibiler.
Aşağı. Aşağı.
Hadi gel şimdi abla, hadi gel.
Aa bak köpük.
Hadi.
Ne oldu? Ha? O yaşında.
Lan o gene ısırıyor. <laughs>
Bak bak.
Senin de kucağında ya.
Geliyor
Biraz Roy'a doğru yürütür müsün?
Korksun da istemiyorum da.
Yürüt sen biraz oraya.
Bana bak, bana bak.
Çok güzel bir şey ya.
Bana bak, gözüme bak. Bana bak.
Ama size helal olsun. Daha nereden yürüyorsunuz be?
Kuki.
Vay be. Siz nerede oturuyordunuz?
Şurada Dumankaya'dayım ben.
Orada Dumankaya var mı yine?
Milli Bahçe.
He. Siz de oradasınız. İyi yürüyorsunuz ya buradan buraya.
Ay köpek.
Helal olsun valla.
Abi güzel görüyoruz. Soğuk.
Biz direkt yani şu binadayız Buraya buyurun.
Arabayla geliyor.
He, öyle deseniz o zaman.
Şuradan buraya.
Ben size korkuyorum. O şey etmez.
Gerçekten öyle.
O yaşını doldurana kadar kaslanacak diye durmaz yani.
Pro planlar, akanalar, hangi mama hangisi daha iyiyse getir onu ver. Et istedi canına et ver.
Mamaya gitme ama ya.
Ya normalde çiğ besledim bir ara. Barf aldım, Barf TR diye bir siteden. Ya ondan sonra ondan hiç memnun kalmadık. Hep ishal yapmaya başladı öyle. Evin her yerini yapmaya başladı.
Şeyden kasapla bir tane anlaş.
Kasap mı?
Kasaptan kemiktir vesaire kemiği de çektir.
Kemik ha. Onu haftada bir veriyorum şimdi ya. Biraz mide.
Yani.
Evet arkadaşlar, az önce çok güzel arkadaşlarla yine görüştük. Onlar da abonelerimiz oldular. Daha önce abonelerimiz diye biliyordum ama abone değillermiş. Onlarla görüşmüştük sadece. Onlar da abonemiz oldu. Sizin de abone olmanızı istiyoruz. Abone tuşuna tıklayın. Bu kadar. <laughs> Arkadaşlar biz şimdi videoyu sonlandırıyoruz. Abone olmanızı bekliyorum. Tekrar tekrar söyledim, kusura bakmayın. İlerleyen zamanlarda yavrularımız olacak. Doberman yavrularımız olacak. Secereli, A kaliteli Dobermanlarımız ve Rottweiler yavrularımız olacak aynı şekilde. Hem Rottweiler'larımızı hem Doberman yavrularımızı sahiplendirebiliriz. Ve abone olup bunları takip edin. Siz de sahiplenmek istiyorsanız Rottweiler ve Doberman yavrularımız geldiğinde haber alabilmek için o zili açın arkadaşlar. Çünkü videolar geldiğinde kolay bir şekilde takip edip görebilirsiniz. O zil butonunu açın. Videolarımızı bakın. Ne zaman yavrular denk gelirse, ki kısa bir süre içinde gelecektir, yavruları sahiplenebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hepinize iyi akşamlar.